Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemleri yüzde sıfır virgül on üç oranında değer kaybı ile on bin üç yüz elli virgül doksan altı puandan tamamladı. Gün sonunda işlem hacmi yüz yedi virgül yedi milyar T L oldu. Hisse bazlı BİMAŞ, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi endekse katkı sağlarken Akbank, Koçol, Sahol endeksi baskılayan tarafta yer aldı. Dünkü işlemlerde bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül otuz, sanayi endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş yedi değer kaybetti. Yine dünkü işlemlerde volatil bir seyrin takip edildiği BIST yüz endeksinde kritik eşik olarak izlediğimiz elli günlük ağırlıklı ortalama aşağı yönde test edildi. BIST yüz endeksinde güne yukarı yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste yukarı yönde on bin dört yüz elli on bin beş yüz direnç bölgesi takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde elli günlük ağırlıklı ortalama kritik destek seviyesi olup bu seviyenin aşağı yönde geçilmesi halinde teknik görünüm bozulabilir. Teknik takip listemizde yer alan hisseler Anadolu Grubu Holding, BİMAŞ, Türk Hava Yolları, Türk Telekom ve Yapı Kredi. Bugün küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde ticaret dengesi ile haftalık işsizlik başvuruları, Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranı kararı takip edilecek. E C B'nin Haziran ayı toplantısında gösterge faiz oranını yaklaşık beş yıl sonra ilk kez düşürmesi bekleniyor. Piyasalarda Haziran ayı indirimine kesin gözle bakılırken E C B'nin iki bin yirmi dört yılında Eylül ve Aralık olmak üzere iki kez daha kesintiye gitmesi bekleniyor. Yurt içinde bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yayımlanan haftalık para ve banka ile menkul kıymet istatistikleri takip edilecek. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.